Evet değerli arkadaşlar, selamun aleyküm. Bugünkü oyunumuz Dark Shadow Türk oyunu. Şöyle göstereyim. Altımıza sıçacağız anlayacağın. Türk desteği var. Hazır mıyız? Evet abi. Bu arada bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Ben Arife günü çekiyorum şimdi videoyu. Umarım keyif alırsınız videomdan. Haydi bakalım. Kolay. Bu oyunda yoğun korkular ve ani yüksek sesler içeriyor. Altımıza sıçacağız yani. Türk yapımı olunca daha bir böyle geldi. <laughs> O yüzden kulaklığı şey yapmıyorum arkadaşlar.
There once was life in this place we lived.
Yaşadığımız bu yerde bir zaman hayat vardı.
Now only darkness remains.
Artık geriye yalnızca karanlık kalıyor.
Those who lived here before disappeared.
Daha önce burada yaşayanlar ortadan kayboldu.
No one knows where they went.
Kimse nereye gitti bilmiyor.
Something hidden in the shadows watches your every move.
Gölgeler arasında saklı şey her hareketinde sızlar duyacaksınız.
You'll hear whispers. Do not listen to them.
Onları dinlemeyin.
These walls are filled with fear.
Duvarlar korkuyla dolu.
Be cautious.
Dikkatli olun.
If you have the courage, uncover the secrets.
Cesaretiniz varsa sırları ortaya çıkartın.
Behind every door lies a mystery, but some should never be opened.
Her kapının arkasında bir gizem yatar ancak bazıları asla açılmamalı.
Get out before the darkness consumes you.
Karanlık seni tüketmeden önce dışarıya çık.
You must face your fears.
Korkularınla yüzleşmelisin.
It's the only way.
Tek yolu bu.
There is no one to guide you.
Sadece rehberlik edecek kimse yok.
You are alone.
Yalnızsın.
There used to be peace here. Now there is no peace. When night falls, the shadows come alive.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
You might hear screams echoing in the dark.
Karanlıkta yankılanan çığlıklar.
The walls of this place are covered in secrets. Unseen eyes are watching you.
Görünmeyen gözler seni izliyor.
With every step, you get drawn deeper.
Her adımda daha derine gidiyorsun.
The ghosts of the past are after you.
Geçmişin hayaletleri peşinde.
This place is like a maze.
Burası bir labirent gibi.
Finding the exit is hard.
Bulmak zor.
Every room has its own story.
Her odanın kendi hikayesi var.
Most are tragic.
Çoğu trajedi.
Time works differently here.
Burada farklı zaman farklı işliyor.
You're stuck between reality and nightmare. Stay calm. Panic will only lead to more mistakes.
Sakin ol. Panik sadece fazla hatayı.
Doors open and doors close.
Kapılar açılır, kapılar kapanır.
Each one hides a secret.
Her biri bir sır saklıyor.
There once was life in this place we lived.
Yaşadığımız bu yerde bir zaman hayat vardı.
Now, only
Hocam geç artık ya. Harbi sıkıldım yani. İlk şeyden sıkıldım arkadaşlar. Söyleyeyim.
Where am I? I am so afraid.
Yani Recep. Buradan gidemiyoruz. Yukarıya mı çıkacağız? Tüm kayıp çanları bul.
I need to find all the lost bells. It's necessary to solve something.
Kayıp çanları bulmam lazım. Bir şeyi çöz. Hocam ayin mayin bize göre değil ya. Eyle al diyor.
This will do the trick.
Ananı bacını. Topun etkinleşti.
Benim sesim niye gidiyor?
Someone came here with this car, but where did they go?
Boş. Aç.
Hocam. Da deneyeceğim. Evet, bravo. Nasıl peki abi? Nasıl
I found the first one.
optimizasyon sıkıntısı olabilir arkadaşlar. Diyorum.
I've been waiting for this.
Yalnız ben oyunda E Vallahi gerçekten oynuyor. Ne yapacağım? Kaç tane?
Ne burası?
You lost yourself in the darkness.
Yeniden başlamak için bu mu ya? Evet hocam. Oyunumuz böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Devamını edeyim mi etmeyeyim yorumlarda yazın. Edin derseniz seve seve ikinci bölüm olarak devam ederim. Minik bir oyun oldu. Ekstralar var. Geliştirici ekibe teşekkür ederim. Bir tane bölüm var ya. Kolay, normal, zor. Oyunun bir tek optimizasyon var arkadaşlar. Oyun hem öğrenme aracı hem bir hayal gücü, umut bir etme fırsatı olarak ortaya çıkıyor. Yazılım, tasarım ve hikaye anlatım alanlarında kendimi geliştirmek için oyun geliştirme sürecinde zorluklar ortaya çıkıyor. Ve her adımda yeni şeyler öğreniyorum. Amacım hem kendime meydan okumak hem de oyunculara keyif unutulmaz bir deneyim sunabilmek. Bu proje daha büyük hedeflere ulaşmama yolunda ilk adım. Destekleriniz ve geri bildirimleriniz için benim için çok değerli. Arda Görgü. Valla Arda kardeşim, oyun güzel ama boş boş gibi gördüm ben oyunu. Yani oyunun hikayesi de var ama geliştirilirse daha da güzel olur. Senin için de güzel olur. Yani yorumlar kısmında da yazabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl olmuş, iyi olmuş mu, kötü olmuş mu diye buradan geliştirici ekibe yardımcı olmuş olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür eder. Yoluma devam ederim. Sağ olun, var olun arkadaşlar. İyi ki varsınız. Black Rock diye bir şey var. YouTube şey var. YouTube kanalı var. Oraya da abone olabilirsiniz. Ben abone oldum. Sağ olun, var olun. Görüşmek üzere. Bay bay.